Herkese merhaba efendim. Ben Geveze ve bu güzel mezuniyet törenini sizlerle beraber burada ben de e, idrak edeceğim. Bugün sizleri ben eşlik edeceğim. Bu mezuniyet törenine ben eşlik edeceğim. Işık Üniversitesi iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılı mezuniyet törenine bir kez daha hoş geldiniz efendim. iki bin on iki bin on bir okul birincisi Roy Dulgar geliyor alkışlarla. Alkışları duyamıyorum.
Feyziye Mektepleri Vakfı ruhuyla kurgulanmış bir mezuniyet törenine bu kez Işık Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Ekonomi Bölümü mezunu sıfatıyla ve de iki bin on bir yılının lisans düzeyindeki okul birincisi ünvanıyla teşrif etmiş bulunuyorum. Daha zorlu şartlarda devam edeceğini öngördüğüm hayat yolculuğunda ışıklı olmanın verdiği heyecan ve şerefi daima içimde muhafaza edeceğim.
Sevgili Roy eğer e, kabul buyurursa ışık mesa- meşalesini yakacak bizim adımıza. Alkışları duymak istiyorum ama.
Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Nafiye Günenç Kıya alkışlarla buraya davet ediyorum efendim.
Işık Üniversitesi'nin iki bin on iki bin on bir akademik yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz yıl iki bin on bir, üniversitemizin kurucusu olan Feyziye Mektepleri Vakfı'nın yüz yirmi beşinci kuruluş yıl dönümü. yüz yirmi beşinci yıl dönümümüzü coşkuyla kutlarken bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk öğrencilerini alan üniversitemiz on beşinci yılını kutluyor ve biz bugün burada on ikinci kez mezuniyet töreni yapmanın büyük coşkusu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Hepimizin bildiği gibi eğitim genel anlamda kişinin yaşama etkin bir biçimde uyum sağlayabilmesi için gerekli genel bilgileri edinmesi ve mantık yürütme, akıl yürütme, hüküm verme yeteneklerini kazanmasıdır. Biz Feyziye Mektepleri Vakfı'nın kurduğu en son eğitim kurumu on beşinci yılımıza dört fakülte, yirmi beş program, iki enstitü ile giriyoruz.
Mütevelli Heyeti Başkanı, üniversitemizin kurucu rektörü Profesör Doktor Sayın Sıddık Yarman'ı alkışlarla buraya davet ediyorum efendim.
yüz yirmi beş senenin ürünü olan bu köklü eğitim kurumundan mezun olmak konumuna gelen sevgili ışıklı gençlere de buradan sevgilerimi gönderiyorum. Bu dünya benim, bu dünya sizin. Biz Türkiye coğrafyasına hapsolmuş insanlar değiliz. Görev sathi mahallimiz sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları değil, Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetler, Avrupa, Afrika, Amerika, Uzak Doğu. İnsana güvenmediğiniz ortamlarda sizin işiniz yok. O zaman çantayı alıp çıkın, daha güvenli ortamlara gidin. Olay bu kadar basit. Çok iyi çalışıyor. Ben bunu yaptım, çok başardım. Evrenin en yüce kavramı sevgidir. Sevginin olduğu yerde güven vardır, mutluluk vardır. En önemlisi barış ve huzur vardır.
Ve ikinciyi buraya davet edeceğim. Sönmez Ateş.
Meslek yeminimizi yapacağız. Yetki ve sorumlulukların her zaman bilincinde olarak hangi şartlar altında olursa olsun onları ancak iyiye kullanmaya, yurduma ve insanlığa yararlı olmaya, katıldığım meslek, mesleğimi her bakımdan yüceltmeye çalışacağıma namus ve şerefim üzerine yemin ederim.
Ve artık hepinizin beklediği an geliyor. Değil, değil, daha değil, daha değil. E hadi altmış bulundunuz. Bayanlar, baylar, iki bin on iki bin on bir mezunları. Gün artık sizin gününüz.